Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle gündüz kuşağında tekrar beraberiz. Sizlere bugünkü videoda gündüz kuşağında daha çok böyle videolu haberler sunmaya çalışacağım. Yanda, arkada veya kendimi kaldıracağım. Videoyu sizlere izlettireceğim. Onun üzerinde konuşma, öncesinde konuşma. Ama öncesinde TUSAŞ. Şehitlerimizin ruhları şad olsun. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. TUSAŞ'ımızda hani güvenlik zafiyeti diyeceğimiz noktada zafiyetler olduğu ortaya çıktı ya. Çünkü halkın gördüğü o, gözlüğümüz o. Daha düne kadar bir kahveye gitsek sokakta kendi aramızda orada burada konuştuğumuzda ne derdik ya, TUSAŞ'ta Milli Muharip Uçağımız 5. nesil Kaan Savaş Jetimiz üretiliyor. Hürjet üretiliyor, Atak helikopteri üretiliyor, işte Anka 3 üretiliyor, o üretiliyor, bu üretiliyor. Acaba orası nasıl korunuyor falan böyle birbirimize sorduğumuzda diyeceğimiz cevap şuydu. Ya arkadaş, orada kuş dahi uçurulamaz. Orası öyle bir korunuyordur ki kaleden daha daha kuvvetli, daha daha böyle gelişmiş şekilde korunuyordur. Adam böyle 3-5 kilometreden gelecek, oraya yaklaşamaz dahi. Kameralar, mameralar, havadan, karadan, oradan buradan, kızılötesi lazerler falan hepsi böyle kim var yok takip ediyordur. Yapay zeka sistemleri falan her şey kameralarla görüntüler alınıyordur. Suçlu, suçsuz. Ama öyle değil. Öyle olmadı, dün ortaya çıktı. Teröristler taksiden ta kapıya kadar geldiler. Sırtlarında 20-30 kiloluk çantayla hangarın içinde gezdiler gezdiler gezdiler. Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun, taksiciyi şehit ettiler. Ve taksiyle TUSAŞ'ın kapısına kadar geldiler. Kapısında tam da böyle mühendislerin herhalde mesai değişimi artık neyse, mühendisler kapıdan çıktı arabalarına giderken orada aşağı inip mühendislerimize o menfur saldırıyı yapıyorlar ve turnikeden atlayıp içeriye girmeye çalışıyorlar. Bu nasıl bir iştir? Bizim kale, kaleden çok daha güçlü korunuyor dediğimiz yer veya yerler böyle mi korunuyor? Olmaz. Derhal bir an önce bu tür kritik tesislerimiz TUSAŞ'mış, Baykar'mış, Roketsan'mış, Aselsan'mış, Havelsan'mış, TÜBİTAK SAGE, o bu şu. Hiç fark etmez. Bir askeri kışla gibi, bir pöh, jöh, artık onların korunduğu üsler gibi, bir Cumhurbaşkanlığı külliyesi gibi en üst düzeye korunmalı. Havada, karada. Hava savunma füzeleri, işte kara savunma ne varsa konmalı. Hayır. Biz bu görüntüleri kabul etmiyoruz. Teknolojide bu kadar geliştik, bu kadar ileri izliyoruz, bu kadar artıyoruz diyoruz. Bu görüntüler kabul edilemez. Tamam. Çok cesur bir milletiz. Hani böyle kurşuna kafa atarak gideriz derler ya. Öyle bir milletiz. Savaşlar bizim için düğündür. Ama bu başka. Bu hainlik. Bu kadar cesuruz diye de bu kadar korumada gevşeklik olmamalı. Hele böyle kritik tesislerin. İnşallah bundan sonraki süreçte öyle bir koruma güvenlik sistemi kara, hava artık ne durumda olursa alınır ki 360 derece her taraftan, havadan karadan hiçbir şekilde gerçek manada düşmanın kargası dahi uçamayacak seviyeye getirilmeli. Ve şu video.
Etten duvar örün bunun kenarına.
Karnınızı doyuralım.
İHA'ların SİHA'ların babası Selçuk Bayraktar Reis. Ya sen de artık elini kolunu sallayarak yani normal bir insan gibi, normal bir vatandaş gibi halkın arasında böyle gezme. Tamam, sen de normal bir vatandaşsın ama sen çok çok daha farklı kulvardasın. Sen İHA'ların SİHA'ların babasısın. Allah seni bu devlete, bu ülkeye, bu millete, bu coğrafyaya bir veli nimet olarak gönderdi. Sen kendini en başta kendini koruyacak yönde tedbirler geliştirmelisin. Böyle rahat rahat gezmemelisin. Sen ve diğer diğer mühendisler, diğer diğer çalışanlar, herkes artık tedbir en üst seviyede olmalı. Suriye, Irak. Dün gece saatlerinde TUSAŞ'ta gerçekleştirilen o menfur saldırının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri, Hava Kuvvetlerimiz, Kara Kuvvetlerimiz inanılmaz derecede geceden sabaha bam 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 seri şekilde pamukları tıkamaya devam ediyor. Halen operasyonlar devam ediyor. Halen atışlar, halen vuruşlar, halen çakışlar devam ediyor. Arkada gördüğünüz Suriye'de Rimelan gaz sahası. Sadece vurulanlardan tek bir tanesi. Orada bulunan YPG-PYD'ye ait üsler hepsi tıpalandı. Enerji alanları tıpalandı. Elektrik alanları tıpalandı. Yetmez bir daha, yetmez bir daha, yetmez. Topunun kökünü kurutuncaya kadar devam. BRICS 2 günlük Rusya'daki BRICS zirvesi yapıldı. Tarihi bir zirveydi. Bu tarihi zirvede Türkiye'ye yansıyan ve dünyadan Türkiye'ye bakış açısıyla neler oldu neler bitti. Bilal Feyza sizin için o tarihi anları ve kritik anları ve önemli anların videolarını buldum. Burada sizlere beraber anlatacağım, yorumlayacağım, izleyeceğiz. Türkiye. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan BRICS'e katılan NATO üyesi ülkeler içindeki tek ülkeydi. NATO içindeki tek ülke Türkiye ve video. İzliyoruz. Ne bekliyorsunuz? Birbirlerine bakıyorlar. Ah, geldi. Evet. BRICS 36 ülkenin katılımıyla gerçekleştirdi. Rusya'dan Çin'e, Hindistan'dan Arjantin'e, işte birçok ülke orada yerini aldı ve aile fotoğrafı çekilecek. 36 ülkenin lideri orada, tek bir ülke eksik. Tek bir ülkenin lideri eksik. En önde. Türkiye. Sayın Erdoğan. Zirvede fotoğrafa en son giren Sayın Erdoğan oldu. Bunun sembolik anlamı çok büyük. Hani bir taraftan Amerika öncülüğündeki Avrupa Batı bloğu var. Türkiye Batı bloğunda yerimiz var. NATO içindeyiz. Amerika bunu bırakmak istemiyor. Türkiye'nin NATO'dan uzaklaşması, Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden uzaklaşması istemiyor. Almanya da bunu istemiyor. Avrupa da bunu istemiyor. İngiltere de bunu istemiyor. Daha geçtiğimiz günlerde Almanya Başkanı Olaf Scholz, şansölyesi koştur koştur Türkiye'ye geldiydi. Şimdi Türkiye'nin BRICS zirvesine katılması, Rusya'daki bu zirveye katılması. İki ülke vardı, onlar katılmadı. Parantez açayım burada. Biri Suudi Arabistan, BRICS'e resmen üye olmuştu. Diğeri ise Brezilya, BRICS'in kurucusu. Lula ayağa kayıp banyodan düştüydü. Ne hikmetse.
Dedim ya, o iki ülke Suudi Arabistan ve Brezilya Amerika'dan çok büyük tehditler aldı ve zirveye katılmadı. Ama Türkiye BRICS zirvesine katılan tek NATO ülkesi olaraktan bizler de tehditlerin en büyüğünü aldık. Ama Türk devlet haklı, katılacağız, katıldık. Aynı saatlerde maalesef TUSAŞ, Türkiye'de meydana gelen o hain saldırı. Amerika'nın, İsrail'in, Batı'nın Türkiye'ye cevabı. Bir taraftan yeni iç siyasi dengeler alanında Sayın Devlet Bahçeli'nin terör başı gelsin konuşsun açıklaması ve üzerinden İsrail'in, Amerika'nın Türkiye'ye böylece cevabı. Yani YPG, PYD, PKK, CRG, YRG, DRG kim varsa işte bunlar bizim kontrolümüzde. Apo artık hikaye. Cevabı biz topuna cevabın büyüğünü vereceğiz. Ve diğer bir video izleyelim.
Giving the floor to President of State of Palestine, Mr. Mahmoud Abbas.
Evet.
Thank you. In the name
Toplantı esnasında BRICS zirvesi devam ederken Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan toplantıdan acilen ayrıldı. Çünkü TUSAŞ'taki o saldırı meydana gelmişti. Putin'e orada veda etti. Putin ayağa kalktı. Erdoğan'la, Sayın Erdoğan'la vedalaştı ve ayrılma. Bu bir dönüm noktası. Türkiye bir taraftan Batı bloğu, diğer taraftan Doğu bloğu. İki tarafta bizi istiyor, iki tarafta Türkiye'yi istiyor. Ama biz her daim dediğimiz gibi Türk milletinin âli çıkarları noktasında Türk devlet haklı kararları alır, adımları atar. Şu an net ama net olarak gördüğümüz şu ki büyük, çok büyük bir harekatlar serisine hazırlanın. Bu harekatlar serisi, operasyonlar serisi savaşa döner mi dönmez mi? Her şey ama her şeye hazırız. Suriye, Irak, Irak'ta Barzaniler Türkiye diyor. Suriye'de Özgür Suriye Ordusu yaklaşık 150 bin kişilik dev bir ordu tesis ettik. 5 yıldır bu dev orduyu eğitiyoruz, donatıyoruz, yetiştirdik ve tam teşekküllü şekilde tatbikatlarla her şeyle operasyona hazırlar. O operasyon ki Halep'ten dalacağız, Münbiç'ten, Tel Rifat'tan çıkacağız. Aynen Arap, Haseke, Kamışlı, her tarafta ama her tarafta kök temizliği. İran kuzeyinden ta Suriye'ye kadar, ta arkadan Sincar'a kadar büyük operasyonlar serisi. Türk devleti yarına bırakır ama yanına bırakmaz. İsrail, Ziyonlar Türkiye üzerinde zar videolu bir görüntü, bir paylaşım yaptılar. İzliyoruz. Ya, demek öyle.
Neymiş bu? Esad, İran, Türkiye, Hizbullah, Lübnan ve tüm bu eksende, tüm bu paralelde işte Türkiye Lübnan'a, Hizbullah'a silah yardımında bulunuyor, İran bulunuyor, Esad bulunuyor. Biz bunun karşısında duracağız. İsrail yani bu mesajı veriyor. Türkiye'nin üzerinde de bir zar ortaya çıkıyor. Zara baktığımız zaman yek ve S. Yani yek tek demek, bir demek. S ise 3 demek. 1 ve zarın alt tarafında bize bakan yüzde ise 3 gözüküyor. Hani burada artık birçok stratejik olaraktan, konjonktürel olaraktan her şeyi düşünebiliriz. 13 rakamını mı temsil ediyor? Yoksa 31 rakamını mı temsil ediyor? Yoksa 1 ve 3 ayrı ayrı mı temsil ediyor? 13 plakalı veya 31 plakalı veya 1 plakalı veya 3 plakalı. Yani insan aklına her şey geliyor. Oralarda Ziyonların hainliği, sinsiliği mi ortaya çıkacak? Allah korusun. Türk devleti içeride ve dışarıda, sokakta, her tarafta mı her tarafta olağanüstü hal ilan etmeli. Turuncu alarım, kırmızı alarım, bilmem ne alarım, hepsini vermeliyiz. Kritik tesisler, kritik yerler korumalı. Diğer taraftan sokaklarda halkı koruyacak yönde tüm güvenlik güçlerimiz artık sivil vaziyette, farklı durumda, her tarafta mı her tarafta olmalılar. Çünkü çok kritik bir süreçten geçiyoruz. Çok kritik. Orta Doğu'nun değiştiği bu hengamede Türk devleti tüm küffarın, Ziyonların, Johnny'nin, Moskov'un, Pers'in, yamyam Avrupa'nın, İngiliz'in, onun bunun en korktuğu devlet, en korktuğu millet. Türk milleti. Bizi parçalama, bizim içimize nifak sokma, bizi korkuya salma. Ne korkusu? Bizler ancak ve ancak Allah'a baş eğmiş, aziz ve necip bir milletin has evlatlarıyız. Hiçbir güç bize baş eğdiremez Allah'tan başka. Ve haritada dikkat çeken detay Hatay. Hatay'ı Türkiye sınırları içinde göstermedi bu Ziyon videosunda, İsrail videosunda. Yani Hatay Türkiye'ye ait değildir, Suriye'nindir falan filan zırvalarıyla, hatta ki zar üzerinde 3 ve 1. Hani dedim ya 31 bir ili temsil ediyor. Acaba 31 onu temsilen bak Hatay'ı sizden aldık ya da alacağız mı demeye çalışıyor. Kürre kafalılar, Ziyonlar. Alırsınız alırsınız. Nah alırsınız. Biz sizin elinizden ta Kudüs'e kadar gelip anlaşanlı Türk bayrağını dikelim de görün siz. Üçün biri neresiymiş anlayacaksınız. Ama ve lakin tedbirler, ona göre tedbirler sağlam şekilde geliştirilmeli. Türkiye için Ziyonlar zarları atmışlar. Türk devleti bu oyunu vallahi bozar. Allah'ın izniyle bozacak. O masayı dağıtırız. O masayı onların bir taraflarına, her bir masanın kulpunu onların bir taraflarına sokarız. Sokacağız da. Biz sizin topunuzun eline üçü de biri de vereceğiz. Bekleyin. BRICS zirvesinden ilginç anlar geldi. İlginç anların videosu gelmeye devam ediyor. Can kardeş Azerbaycan ve Ermenistan. Azerbaycan Başkanı Sayın İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan BRICS zirvesinde yan yana oturuldu. Yan yanalar. Sıkıntı yok. Burada ilginç anlar izliyoruz. Biraz sonra yorumlayacağım.
Hararetli konuşuyorlar. Cumhurbaşkanı Aliyev ve Başbakan Paşinyan hararetli ama olumlu hem olumsuz gözüken bir sohbet. Ah. Dışişleri Bakanları da geldi. Ermeni Dışişleri Bakanı ve Azerbaycan Dışişleri Bakanı. Azerbaycan Başkanı İlham Aliyev, Ermenistan Başbakanı'na Nikol Paşinyan'a, ulan bunu yapacaksın. Bunu yapacaksın. Nikol Paşinyan da tamam, yok, tamam, peki, olur, yok, Böyle bir durum. Yani Paşinyan hem tamam hem yok der gibi bir durum ama hareketler tamamen Azerbaycan'ın üstün bir pozisyonunu ortaya koyuyor. Kritik bir konu. Yani orada bir baş başa zirve değil ha. 35 ülke zirve yapılıyor, toplantı yapılıyor. O esnada spontane gelişen bir durum. Yani yan yana oturuyorlar böyle, hani sınıfta ders esnasında olur ya, hepimizin başına gelmiştir. Öğrenciler böyle kendi arasında fiskos fiskos konuşur veya bir ortamda fıs fıs konuşursun ya. Onlar da bir ortamda fıs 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 konuşuyorlar. Tabii fıs fıs derken hareketler, hareketler, mimikler, oradan Dışişleri Bakanlarının gelmesi. Konu belli. Ula Zengezur'dan kaçacaksın. Oraya açacaksın. Tamam, yok, olur, bilmem. Bileceksin lan. Açacaksın. <laughs> Kaç oradan. Nikol Paşa. Kaç. Zaten dolu yok. Senden de hıncımızı çıkarmayalım. Akdeniz, Doğu Akdeniz, Mavi Vatan, Yunan, Zirtakiler. Yunan sahil güvenlik botu Türk balıkçı teknesini kovalamaya başlıyor. Ve o anda meydana gelen olaylarda iki Türk sahil güvenlik gemisi Yunan botunu, Yunan sahil güvenliğini önüne katıp biz geri onu kovalıyoruz. Acil olaraktan Türk sahil güvenlik botları hemen bölgeye gelip Türk balıkçılarını korumaya alıyor. Elhamdülillah. İşte bu. İşte beklediğimiz görüntüler bunlar. İzleyelim bir bakalım. Burası Eşek Adası civarı sevgili dostlar. Orada avlanan balıkçılarımız. Bak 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 bak. <laughs> Ağzına yandığımın zirtakisine bak. Lan Palikarya. Lan Palikarya. Hı? Türk teknesine korku salmaya çalışıyor. Etrafından geçiyor, sağından geçiyor, solundan geçiyor, hızlıca geçiyor. Bizim Türk balıkçıları bağırıyor. Tabii içerideki kaptan da acil olaraktan Türk sahil güvenliğinden yardım istiyor. Hah.
Ulan var ya. Ulan var ya. Şu palikaryaları. Balıkçılarımızın hepsine tanksa var, gemisi var, uçaksa var. Ne kadar füze varsa, ne kadar silah sistemi varsa vereceksin. Bu ağzına yandığımın yavrumlara geldiğinde onlara tıpaları çakacak. Bam bam bam. Bizim Türk sahil güvenliğine gerek kalmadan onlar çakacaklar. Balık yerine zirtaki balığını avlayıp kıyıya götüreceğiz. Ondan sonra Yunan hükümeti, Atina hükümeti koştur koştur gelsin. Hah. Geliyor. Ah! Allah'ın aslanları geliyor. Kahraman Muzaffer Türk ordusunun sahil güvenlik botları iki tanesi birden, ikisi birden. Yara yara geliyor. Kaç ulan kaç. <laughs> Yunan nasıl kaçıyor? Bak bak bak. Ha. Sen balıkçı teknemize böyle yaparsın ha. Çok zayıf davranıyoruz. Yani bizim bu sahil güvenlik bunu değil, bir tanesi tepesine çıkmalı. Ulan git vur. Ulan gidip bir tane vuracağız böyle göbeğinden cart diye ikiye yaracağız. Onu yapmalıyız. Vallahi onu yapmalıyız. Neyse biz tabii böyle bizim için konuşmak kolay da Türk devleti adım atarken ona göre değil de tamamen uluslararası konjonktür gereği biz adım atarız. Biz sivil olduğumuz için biraz daha rahat konuşuyoruz. O da ayrı bir durum. Fakat ya bir yerden artık kırılsın bu iş. Tepesine çıkalım. Botumuzun birini tepesinden çıkaralım. Yeni botumuz gelir. Yunan bir daha yaptı. Bir daha çıkaralım. Yeni botumuz gelir. Yunan bir daha yaptı. Bir daha çıkaralım. Yeni botumuz gelir. Tabi Yunan botlarını da kıyıya çekelim bizim oraya. Ya parasını verirsin deriz Yunan'a. Bizim teknelerin de tamiratı zirtakiler yapmalı. O kadar gittik vurduk yani. Boşa mı vurduk? <laughs> Bir bakmışsınız ki Türk devleti karar alınır. Bilal Feyza'nın dediği tarza da gömçürtmeler başlar. Olur mu? Olmaz olmaz deme. Olur. Olur Allah'ın izniyle. İki Türk gemisi Yunan'ı önüne kattı, böyle kovaladı. İstediğimiz görüntüler yetmez ama evet biz daha farklı görüntü istiyoruz da neyse buna şükür. Uyarı, bu haberde, bu videoda lütfen yani bakacak olan, izleyecek olan çocuklarımız varsa onları uzak tutalım. Bilal Feyza en başta söyleyelim. Biraz böyle ne derler korkunç yüzler var. Onun için çocuklarımız uzak olsun. Bu habere bakmasın çocuklarımız. Bakmayın gençler. Amerika başkanlık seçimleri eli kulağında bir video paylaştılar.
I don't understand how we got so toxic and just
Ne mi bu?
so divided and so bitter. And I get why sometimes people just don't want to pay attention.
Amerika'daki Trumpçılar insan gibi gözüken iblislerin filtresini kaldırdı ve videoyu paylaştı.
And we all have friends like that. We have family members. Just like, you know, it's all a circus out there.
İnsan gibi gözüken iblisler.
I get that.
La kimmiş bunlar? Videoyu dikkatli bakın. İşte iblis Obama'nın gerçek hali. Amerika'nın eski başkanı Obama'nın gerçek görüntüsü. Oh.
Bu görüntüleri lütfen çocuklarımızı uzak tutun. Ve Trump taraftarları diyor ki aman Allah'ım, bunlar iblisin vücut bulmuş hali. Bunlar Orta Doğu'daki katil. Bunlar Orta Doğu'daki savaşların o katiller, büyük savaş katili Obama ve onların şürekası Biden'ı, osu busu şusu. Bunların hepsi aynı. Bu iblisleri Orta Doğu'da biz kazıyacağız. Bu iblislerin totoşuna gazı soka soka biz kovacağız. Aziz Necip milletimiz, büyüyoruz, güçleniyoruz. Tam bağımsız Türkiye yolunda, teknolojimizde, ilimde, bilimde, fende, her alanda tam bağımsız olunca bunların topun önünde katıp kovalayacağız. %70'lerdeyiz, %80'lerdeyiz. İnşallah %100'ler gelecek. Sadece Türkiye değil, dost ve kardeş diyarlar. Bizimle beraber olan devletler, milletler. Bunların topunu hep beraber kovacağız. Sefer bizden, zafer Allah'tan. Gündüz kuşağı bu kadar sevgili dostlar. Gece haberlerinde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.